Hazreti Ömer radıyallahu teala anh bir kaleyi muhasara eder. Ama kale düşmez. Uğraşırlar, didinirler, yine düşüremezler. Sonunda Hazreti Ömer gadaba gelir. Toplar askeri huzuruna, ey gaziler, bu kale çoktan düşmeliydi. Düşmediğine göre aramızda muhakkak bir günah işleyen var. Her kimse vazgeçsin o günahtan der. Gaziler çok üzülürler, hatta ağlaşırlar. Her biri kendinde arar bu hatayı. Nihayet erlerden birisi öne çıkar ve der ki, suçlu benim. Sorar halife, ne günah işledin? Bu gece teheccüde kalkmıştım. Karanlıkta misvakımı bulamadım. Misvaksız aldığım abdestle teheccüd namazı kıldım. Lütfen affedin. Hazreti Ömer, peki evladım, tövbe et, bir daha terk etme bu sünneti. Mücahit er de baş üstüne efendim der ve tövbe eder. Sonra ilk hücumda kale düşer. Hem de hiç zorlanmadan. Omuzlarımızda iki müfettiş var. Hoşça kalın efendim.